Arkadaşlar selam. Selena'ya devam. Ben desteğim. Umarım keyifler yerindedir. Bakalım neler yapacağız. Bilerek destek oynamak istedim. Çünkü dehşet darbesine aşığım. Karşı yollara bakayım bir. Carmilla var. Billemesi var. Okey. Okey, okey, okey. Okey. Güzel. Adam biraz dürtükledi. Ben iki değilim. Burası biraz riskli açıkçası. Bayağı riskli. Oğlum ne yapıyorsun? Çıkabilecek misin lan? Helal lan. Ben mi gerçekten Kagura? İki oldum yalnız. Yalnız ben iki oldum. Bir de çıkayım. Çok iyi be. Uf. Kafasına. Nice oğlum. Ben şöyle kaçalım. Hatta bir saniye. Ama riskli ya. Lan kötü attım. Benim suçum ölürse. Ben öleceğim. <laughs> Ben öleceğim. Dur ölmeyeceğim. Bir şeyler yapın çabuk. Tamam güzel. Adamın ölmesi benim suçum. Çok kötü attım stun'ı. Neyse sıkıntı yok. Gayet iyi. Bayağı aksiyonlu bir başlangıç oldu. Güzel, hoşuma gitti. Let's go. dört skor var. iki kill, iki tane de asistimiz var. Ve benim şarjım az. Bayağıdır şarjım az olmuyordu bak. Kagura'nın W'su yok. Böyle iki üç saniye kala W'suna. Çok güzel. Tamam. Bu kadar basit be. Drone'a geliyorum. Diyeceğim de onu da bizi biraz zorlayabilir ya. Demedi de şeyi. Yok. Öldürdünüz mü? Ben öldürdüm o zaman. Sen de ölmeye gelmişsin kardeşim duyduğuma göre. Oradaki ultiye ince docu kestiniz mi arkadaşlar? Ben kestim. Siz de kesin. Şöyle bir base'e gidelim. Siz de o sırada like yapıştırırsanız çok iyi olur. Like'lar bizim için önemli. Yorum yaparsanız da bana destek olmuş oluyorsunuz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Videolarım daha çok insanın önüne düşebiliyor. Yorum sayılarımız cidden çok az.
Okey, W'ni de bas. Ne yapıyorsun lan? Değişik hareketler yapıyor. Buraya bir tane görüş atmam gerekiyor. Ondan sonra da soldan oyun kurmam gerekiyor. Bir dakika, ilk gölge bıçakları. Gel bakayım oğlum. Aynen kardeşim. Şu an kaçtım bak, gördün mü? Ben de böyle bakayım. Nice. Bu hal Dominatör Selena mıyız arkadaşlar? Bana böyle geliyor. Kuş alacak mısın Hayabusa? Hayabusa buraya oynayacak gibi. Ultini. Neyse ya. Şimdi Hayabusa Hayabusa gelir. Sıkıntı çekeriz.
Request
Bu kuleyi açabilir miyiz acaba? Açtık bu arada. Sanda var. Roger da tabii ki de açtık arkadaşlar. Ben bir base atıp o sırada da şarjı takarsam süper olacak.
Sorry.
Güzel. Benim telefonu aldığımdan beri şarjım maşallah çok iyi gidiyor. Yani bu belki de ikinci şarja takışımdır videolarda.
An ally has slain the turtle.
Lan çekil. Ah keşke direkt atsaydım. Niye bekledim ki ya?
Our turret is under attack.
Oğlum benim alev atışlarım niye değmiyor arkadaşlar? Bir dakika dur. Hemen kendine gel Kittycan. Hemen. Acil tarafından kendine gel. Onun pasifini aldık da öleceğiz burada ya. Büyük ihtimalle. Yok ölmedik, güzel. Bayağı da olay çıkarttık ayrıca. Şimdi oradan buraya gelsene dostum. Takımda bir adet Flamer var. O da beni gördü. Kanka hayırdır sen ya. Sen bizi o kadar mı hafife aldın? Lan manam bitmese. Manam bitmese kestim kardeşim. Şaka mısın ya? Yine bile kesiyordum. Yine de kesiyordum vallahi. Şanssızlık başka bir şey değil. Helal. Vanvan'ı muteleyelim. Boş yere moralimizi düşürmesin bizim.
は悪魔だけじゃなく、
Oyunu domine etmeye devam edelim. Bir, bir dakika falan şurada oyun soğudu ya. Alev atışı. Şu Hayabusa ölmedi ya şuradan. Sonra öbürü de ölmedi. O tarz olaylar sıkıntı çıkarıyor. Adama bak, ölmüyor kardeşim. Kaçmaya da niyeti yok.
You have
Bir daha kafasına füze atacağız onu. Şurada birisi olabilir mi acaba? Yok. Al kanka şöyle sana bir yok eden bir hasar atalım da aklın başına gelsin.
has been slain.
Aha. Uy, helal lan Valentina. Güzel. Kagura'nın ağzının üstüne yapıştırdık stun'ı valla. O adam sola geçer mi sizce? Yok. Sağdan oynayacak o zaman. Aa, şimdi mi geldin kanka? Çok yavaşsın ya. Güzel. Lord bizde. Bir item, şu şeyi alalım. Yengeci. İtem diyorum. Oradan da base atarız. Ki sen galiba. Doğru bildin kardeşim. Base'e gidelim. Manamız yine bitmesin.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Early'de oyunu o kadar iyi domine ettik ki. Eğer onlar olmasa belki de şu an çok zorlanırdık bu maçta yani. Carmilla ultisini bizim kullanmamız aşırı iyi oluyor Valentina sayesinde.
Your team destroyed a turret. Unstoppable!
Öldüm kardeşim.
Slain an enemy.
Nice su. Oyun bitmez sanırım ama inhibitör kulelerini yerle bir ederiz. Clint yaşıyor bir tek. Al sana derken Clint sağdaymış.
Team destroyed a turret.
Kulana vurmayı tercih etmiş kardeşimiz. Oğlum ne vuruyorsun lan Roger?
Team destroyed a turret.
Bitmez değil mi? Yok. Burayı da açalım. Üç inhibitörlerini de açmış olalım da. Güzel, benim felaket telleri de bitti. Vurduğum yaşamaz şu an. Dur geri. Aynen öyle kardeşim. Ne lan? Niye gözüktüm? Oğlum ne oluyor? Ha? Allah Allah.
Şimdi seni öyle bir tutup keseceğim ki. Göreceksin. Artist artist hareketleri var ki sormayın. An.
Enemy has been slain.
Oğlum ne kadar çok vuruyor bu.
Been slain.
Tamam.
An enemy has been slain.
Yalnız oyun bitecek ya.
Legendary!
Beni de bekleyin kardeşim please. Alo, ekranda gözükeyim ne olur. Alo. Please. Please. Ah be. Neyse olsun da. Güzel maçtı. Ya bu oyunun şöyle late'e kalmasını isterdim ya. Yani öyle de yaşanan o agresiflik late'i ıı, isterdim açıkçası. Yapacak bir şey yok. Şu Van Van'ı reportlayalım. Kasıtlı besleme. Negatif. Düşük beceri. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Buna belki bir maç daha ekleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm